Merhabalar değerli arkadaşlar. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni bir konuya geçiş yapacağız. Bugün sizlere çarpanlar ayırma konusunu anlatacağım. Çarpanlar ayırma konusunu tabii ki bölüm bölüm aktaracağız değerli arkadaşlar. Öncelikle özdeşlikler kısmına giriş yapacağız ve özdeşliklerle ilgili bir video hazırlayacağız bugün. Daha sonra da çarpanlara ayırma metotları ile alakalı işte verdiğimiz gibi burada ortak paranteze alma, gruplandırma, özdeşliklerden faydalanma, ax kare artı bx artı c 3 terim dizisinin çarpanlara ayırması, değişken değiştirme, terim ekleme çıkartma ve rasyonel ifadeler bölümlerini içine alan ne yapacağız? Videolar düzenleyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı kanalına abone olmayı ihmal etmeyelim değerli arkadaşlar. Yorumlarımızı ve beğenilerinizi eksik etmeyelim. Kalemlerimiz ve defterimiz hazır olsun. Bizden önce soruların çözümlerini gerçekleştirmeye çalışın. Yapamadıklarınızı da video ile beraber takip edip öğrenirsiniz. Evet, hepimize kolay gelsin, iyi dersler diliyoruz. Çarpanlara ayırma kısmında tanımı geçmek istiyorum değerli arkadaşlar. Çarpanlara ayırma metotlarını az önce saydım. Dolayısıyla bu ilk kısmı geçiyorum. Direkt özdeşlikler kısmıyla ne yapacağız? Giriş yapacağız. Değerli arkadaşlar, çarpanlara ayırmada özdeşlikler önemli bir yer kapsamaktadır. Dolayısıyla burada öncelikle bir çalışma yapmakta fayda gördüm. Nedir? Birinci özdeşliğimiz iki kare farkı özdeşliği. A kare eksi B kare neydi? A eksi B çarpı A artı B. Bunu yazarken de dikkat ediniz. Burası A'nın karesi, bu B'nin karesi. A ve B'yi bir artılı bir eksili yazıp ne yapıyoruz? Çarpım durumunda ifade ediyoruz. Çarpanlar ayırmanın temel mantığında zaten ne vardır? Toplam ya da bölüm durumundaki olan ifadeleri çarpım durumuna dönüştürülebilme durumuna biz ne yapacağız? İfadenin çarpanlara ayrılması diyeceğiz. Burada da A kare eksi B kareyi biz ne yapacağız değerli arkadaşlar? A eksi B ve A artı B şeklinde bir A ve B'nin toplamı bir de fark şeklinde ne yapacağız? Çarpımı durumunda yazacağız. Hemen 16'nın karesi eksi 9'un karesinde birinci ifade 16'nın karesi, bura 9'un karesi. Nasıl yazıyorum değerli arkadaşım bunu? 16 eksi 9, 16 artı 9. Hemen alttaki örneğime geçtim. 4x kare nedir? 2x'in karesi nedir? Y'nin karesi. Bir artılı bir eksili yaz. 2x artı y, 2x eksi y şeklinde yazacağız. Bir alta geçtim değerli arkadaşlar. 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 4. Bu da nedir? 1 bölü 9. Dolayısıyla 1 bölü 4 artı 1 bölü 9, 1 bölü 4 eksi 1 bölü 9 şeklinde ne yapacağız? Yazacağız değerli arkadaşlar. Hemen ikinci gruba geldiğim zaman diyor ki x eksi y. Hocam x eksi y çarpanlarına ayrılır mı? Ayrılır arkadaşlar ve bununla alakalı örnekler karşımıza çıkmakta. Bu ifade dikkat edin kök x'in karesidir. Bu da kök y'nin karesidir. Bunu yazarken kök x eksi kök y, kök x artı kök y şeklinde ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Hemen aşağıya geldik. Dikkat edin. Kök x'in ve kök y'nin farkının çarpanlara ayrılması isteniyor benden. Bu dördüncü dereceden kök x'in karesidir. Bu da dördüncü dereceden kök y'nin karesidir. Bu ifadeyi yazarken dördüncü dereceden kök x eksi dördüncü dereceden kök y, dördüncü dereceden kök x artı dördüncü dereceden kök y şeklinde bunu yazacağız. Hemen alta geldik. X üzeri 1 bölü 4 demiş. Bu da ne demektir? Dördüncü dereceden kök x demektir aslında. Rasyonel ifade olarak gösteriyoruz. Bunu ifade ederken de nedir bu? X üzeri 1 bölü 8'in karesi, y üzeri 1 bölü 8'in karesi. Yazarken x üzeri 1 bölü 8 artı y üzeri 1 bölü 8, x üzeri 1 bölü 8 eksi y üzeri 1 bölü 8 şeklinde bunu ne yapacağız değerli arkadaşlar? İfade edeceğiz. Tabi bunları burada anlatıyoruz ki çarpanlara ayırma kısmında özdeşliklerden faydalanarak çarpanlara ayırma metotlarında bu tip sorularla karşı karşıya kalacaksınız. Burada bunları öğrenelim, orada zorluk yaşamayalım. Geçtik. Hemen iki kare farkı ile ilgili ilk örneğimize baktığımız zaman a kare eksi b kare eşittir a eksi b çarpı a artı b şeklinde veriliyor diyor. A ve b pozitif tam sayı olmak üzere a kare eksi b kare eşittir 61 ise a kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlar a ve b pozitif tam sayı diyor. 61 asal bir sayıdır. Nedir? 61 çarpı 1 şeklinde ifade edilir. Dolayısıyla a kare eksi b kare yukarıdaki gibi yazıyoruz. A artı b, a eksi b eşittir 61. O zaman toplam 61 olur. Fark ne gelecektir? 1 gelecek. Hemen alt alta yazalım. Topladığımızda nedir? 2a eşittir 62. A değerine gelecektir. 31 gelecektir kıymetli arkadaşlar. Evet. B'yi bulmamıza gerek yok. A değeri nedir diye soruyor. Geçtim arkadaşım. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere 16'nın karesi artı x eşittir 19'un karesi olduğuna göre x kaçtır diyor. Yine bunu iki kare farkı şeklinde dönüştüreceğiz. 16'nın karesini karşıya at. Yani 19'un karesi eksi 16'nın karesi eşittir nedir? X'tir. Hemen iki kare farkından ifade edelim. 19 eksi 16, 19 artı 16 o da eşittir nedir? X'tir. Burası 3 geldi. Şurayı yanlış yazdık arkadaşlar. 19 artı 16 şeklinde ifade edecektik. 19 artı 16 nedir değerli arkadaşlar? 35 gelecektir. Çarpımı ne olacaktır? 105 gelecektir. Yani x değeri 105 olacaktır. Geçiyorum kıymetli arkadaşım. 3 üzeri x eşittir a olmak üzere demiş. 27 üzeri x artı 1'in karesi eksi 27 üzeri x eksi 1'in karesi ifadesinin a cinsinden eşiti nedir? Hemen iki kare farkını uygulayalım. Dikkat et, burası 27 üzeri x artı 1'in karesi. Burada 27 üzeri x eksi 1'in karesi. Bir toplam bir fark şeklinde ifade et bunu. 27 üzeri x artı 1 artı 27 üzeri x eksi 1. 27 üzeri x artı 1 eksi 27 üzeri x eksi 1 şeklinde yazdım değerli arkadaşlar. Buradan birler gider. 2 çarpı 27 üzeri x burası geldi. Burayı düzenlediğimiz zaman 27 üzeri x'ler ne yapacaktır? Gidecektir. Eksi 1 artı 1 olacaktır. 2 çarpanı gelecektir buradan. Sonuç itibariyle burası ne oldu? 4 çarpı 27 üzeri x geldi. Peki 27 üzeri x ifadesi 27 3'ün küpüdür. 4 çarpı 3 üzeri 3'ün x'inci kuvveti. Üst ifadelerde ne yapacağız? Yer değiştireceğiz değerli arkadaşlar. 4 çarpı 3 üzeri x'in 3. kuvvetidir. 3 üzeri x a idi. O zaman netice 4 a küp gelecektir kıymetli arkadaşlarım. Evet, çarpım durumunda görürsün, fark gibi görünmesin. Geçtik. Geldik bu ifademize. 1 artı 2 çarpı 1 artı 2'nin karesi çarpı 1 artı 2 üzeri 4 çarpı 1 artı 2 üzeri 8. Dikkat ederseniz ikilere hep karesi, karesi, karesi şeklinde geliyor. Birinci ifade 1. O zaman ben bu ifadeyi şöyle düzenlemek istiyorum. Verilen ifadeyi 1 eksi 2 ile çarpıp bölüyorum. Yani burayı 1 eksi 2 ile çarptım. 1 eksi 2 ile böldüm. Neden? A kare eksi b kare ifadesinden faydalanmak için kıymetli arkadaşlar. Hemen a kare eksi b kare ifadesinde 1 eksi 2, 1 artı 2'nin çarpımı nedir? 1 eksi 2'nin karesidir. 1 artı 2'nin karesi 1 artı 2 üzeri 4, 1 artı 2 üzeri 8. Önce pay kısmını bir halledelim. Payda da eksi 1 var zaten, o aklımızda. Şimdi şuraya dikkat et. 1 eksi 2'nin karesi çarpı 1 artı 2'nin karesi. Birincinin karesi 1. Eksi ikincinin karesi 2 üzeri 4 geldi. 1 artı 2 üzeri 4, 1 artı 2 üzeri 8 geldi değerli arkadaşlarım. Şurayı yine çarpalım. Ne geldi? 1 eksi 2 üzeri 8 geldi. 1 artı 2 üzeri 8 geldi. Bu da yine kıymetli arkadaşlar 1 eksi 2 üzeri 16 geldi. Şimdi pay kısmı verilen ifadede ne geldi? 1 eksi 2 üzeri 16 geldi. Payda nedir? 1 eksi 2'den eksi 1. Sonuç eksiyle çarptığımda 2 üzeri 16 eksi 1 gelecektir değerli arkadaşlar. Verilen ifade yine iki kare farkının kullanıldığı aslında klasik sorulardan bir tanesi. Dolayısıyla buradaki ifadeyi 1 eksi 2 ile çarpıp böldüğümüzde nedir? Her bir çarpandan iki kare farkı geldiğini görelim. Geçtim arkadaşım. Geldik tam kare özdeşlikler kısmına değerli arkadaşlar. Tam kare özdeşliklerde A artı B'nin karesi ve A eksi B'nin karesi ifadelerimiz var. Nasıl açıyorduk? A artı B'nin karesinde birincinin karesi A kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2AB, ikincinin karesi B kare şeklinde. Yani A kare artı 2AB artı B kare ifadesi A artı B'nin kare açılımıdır. Eksilisinde birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yalnız işaretimiz neydi? Eksi olacaktı. Artı ikincinin karesi B kare ifadesi de nedir? A eksi B'nin kare açılımıdır. Bana A kare artı B kare ifadesini sorar iseler A artı B'nin karesine bağlı olarak nasıl yazıyoruz? A artı B'nin karesi eksi 2AB A kare artı b kare ifadesi a eksi b'ye bağlı olarak a eksi b'nin karesi artı 2ab şeklinde ne yaparız? Hesaplamış oluruz. Tabi buradaki ifadeleri değerli arkadaşlar öğrenmek ya da aklımızda tutmak zorunda değiliz. Tam kare ifadeleri iyi öğrendikten sonra bunları çok rahat ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. Hemen aşağıdaki açılımlara bir bakarsak eğer 2x eksi y'nin karesi demiş. Ne yapacağız? Birincinin karesi 4x kare. Eksi diyoruz. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 eksi 2 katı 4x'e geldi arkadaşım. İkincinin karesi y kare geldi. Alttaki ifadeye bakalım. X bölü 2'nin karesi demiş. X kare bölü 4 arada eksi olacaktır. X bölü 2 çarpı y bölü 3 x y bölü 6 2 katı 2xy bölü 6 artı y kare bölü 9 ifadesi gelecektir. Burada sadeleştirme olur. X, y bölü 3 şeklinde düzenlenebilir. Bir aşağıya geldiğimiz zaman 2 bölü x'in karesi 4 bölü x kare. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katına dikkat edin. 2 bölü x çarpı x, x'ler gider 2 kalır. 2 katı 4 geldi değerli arkadaşlar. Artı x kare şeklinde de bunu ne yaparız? İfade ederiz. X kare artı y karenin karesinde ise dikkat ediniz birincinin karesi x üzeri 4 artı birinci ile ikincinin çarpımı x kare y kare 2 katı 2x kare y kare artı y üzeri 4 şeklinde ne yaparız? Tam kare açılımı gerçekleştirmiş oluruz kıymetli arkadaşım. Geçtim. Hemen ilk ifademize dikkat ederseniz değerli arkadaşlar x çarpı y vermiş, x artı y'yi vermiş, x kare artı y kareyi istiyor benden. Neydi? Dikkat ediniz x kare artı y kare, x artı y'ye bağlı olarak x artı y'nin karesi eksi 2 x y ifadesini aklımızda tuttuğumuzda nedir? Hemen yerine yaz. 7'nin karesi eksi 2 çarpı 9 ne geldi? 49 eksi 18 o da eşittir nedir? 31 değerini elde ederiz. Peki diyelim ki bu bizim aklımızda değil. Unuttuk. Ne yapacağız? X artı y'nin her iki tarafın karesini al. X kare artı 2xy artı y kare. Bura nedir? 7'nin karesinden şurada x kare artı y kareyi istemekte. Artı 2 çarpı 9 diyorsun. 49 eksi 18 direkt x kare artı y kareyi verir. 31 eşittir x kare artı y karedir. Yani onu aklında tutmak zorunda değilsin. Buradan da bir 5 saniye daha fazla ya da 3 saniye daha fazla işlemde ya da aynı saniyede soruyu çözebilirsin kıymetli arkadaşım. Geçiyorum. A eksi B'nin karesini vermiş. A çarpı B, A kare artı B kare istiyor. Hemen A eksi B'nin karesini alalım. Nedir? A kare eksi 2AB artı B kare. Benden bunları istiyor. A eksi B neydi? 2. 2'nin karesi eşittir dedim. Bu durumda A kare artı B kare eksi 2 çarpı çarpım nedir? 6'dır. 4 artı 12 eşittir. A kare artı B kareden sonuç ne gelecektir? 16 A kare artı B kare gelecektir değerli arkadaşım. Evet, geçtim kıymetli arkadaşım.
A kare artı B kareyi vermiş. A artı B'yi istiyor benden. Hemen A artı B'nin kare açılımını yazalım. A kare artı 2AB artı B kare değerli arkadaşım. A kare artı B kare ifadesi kaçtı? 14 artı 2 çarpı AB ifadesi 4'tü. A artı B'nin karesi eşittir 14 artı 8 geldi kıymetli arkadaşım. Nedir? A artı B kare eşittir değerli arkadaşlar. 14, 8, 22 ise A artı B eşittir. Ne gelecektir? Kök 22 veya A artı B eksi kök 22 gelir kıymetli arkadaşlarım. Evet. Geçiyorum değerli arkadaşlar. Ne demiş? A eksi 1 bölü A 11 ise A kare artı 1 bölü A kare nedir? Bunlar da yine klasik sorularımız arasında verilen ifadenin her iki tarafın nesini alacağız? Karesini alacağız değerli arkadaşlar. A eksi 1 bölü A eşittir 11. Karesini alalım. Birincinin karesi A kare eksi 2 çarpı A çarpı 1 bölü A artı 1 bölü A'nın karesi eşittir 11'in karesi geldi. Dikkat et. A'lar birbirini götürdü. A kare artı 1 bölü A kare eksi 2 eşittir 121. Dolayısıyla A kare artı 1 bölü A kare ifademiz 123 gelecektir kıymetli arkadaşlar. Evet, geçiyorum. X kare artı 3 bölü x kare 12 ise x üzeri 4 artı 9 bölü x üzeri 4 nedir? Dikkat ederseniz şu ifade bunun karesi demektir. O zaman yine az önceki gibi her iki tarafın karesini alalım. Birincinin karesi x üzeri 4 geldi. Artı 2 çarpı x kare çarpı 3 bölü x kare dedik. Artı 3 bölü x karenin karesi. O da eşittir 12'nin karesi geldi. Şunlar gider. X üzeri 4 artı 3 bölü x karenin karesi değerli arkadaşlar 9 bölü x üzeri 4'tür. 6 eşittir 144. 6'yı karşıya attığımda değerli arkadaşım ne gelecektir? X üzeri 4 artı 9 bölü x üzeri 4 o da eşittir 138 elde edilir. Ne yaptık yine? Her iki tarafın karesini alarak sonuca rahatlıkla gitmiş olduk arkadaşlar. Geçtim. X kare artı 6x artı 13 ifadesinin en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bu tip ifadelerde işte tam kare ifadelerden faydalanacağız. Verilen ifadeyi tam kare mantığında tamamlamamız lazım. Şimdi x kare artı 6x gelmiş. Artı ne ilave etmeliyim ki şu ifade bir tam kare olsun. Dikkat ederseniz birinci ifade nedir? X'tir. İkinci ifadeye b dersem bunların çarpımı bx iki katı ortadaki terimi verecektir bana. Tam kare açılımın mantığı buydu. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani ikinciye ben b dersem ne olacaktır? 2 çarpı b çarpı x 6x'i verecektir bana. X'ler gider. B değerine geldi 3 geldi. O zaman burada b kare olmak zorunda. Yani ifadeyi nasıl düzenleyeceğim? Dikkat ediniz. Orayı kırmızıyla belirtelim. X kare artı 6x artı b 3 ise karesi 9 geldi. Artı 4 geldi. Ne yaptık? Dikkat edin. Burayı tam kareye tamamladık. Bakın burası önemli.
Burada verilen ifadeyi bu tip ifadelerde tam kareye tamamlamak zorundayız. X artı 3'ün karesi artı 4 şeklinde yazdık mı? Bu ifadenin en küçük değer alabilmesi için bu kare ifadesinin en küçük olması lazım. Reel sayıları bir düşünelim. Karesi en küçük olan değer neydi? Sıfırdı. O zaman ben burayı sıfırladığımı düşünürsem bu ifadenin alabileceği en küçük değer kaçtır? 4'tür. Çünkü kare ifadesi sıfırın haricinde daima pozitiftir. Vereceğim farklı bir değerde nedir sonuç? 4'ten daha büyük bir değer gelecektir. En küçük alacağı değer kaçtır değerli arkadaşlar? 4 olacaktır. Geçiyorum. 4x kare artı 4x artı y kare artı 6y artı 10 eşittir 0 ise x artı y nedir? Bu ifadede de yine tam kare mantığında açılımı düşüneceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz şurası 4x kare artı 4x artı soru işareti. Y kare artı 6y artı 1 soru işareti de burası. Bu ikisini neye tamamlamam lazım? Tam kareye tamamlamam lazım. Hemen bakalım. Şu 2x'in karesi. Şuraya b dedim. Bunların çarpımı 2bx. 2 katını aldım. 4bx neye eşit olacak? 4x eşit olacak. 4x'ler gitti. B değeri nedir? 1. O zaman soru işareti yerine 1'in karesinden ne gelecektir? Burası 1 gelecek. Geldik. İkinci ifademizi düzenleyelim. Dikkat edin, bu y'nin karesidir. Buraya da ne diyelim? A diyelim. Şimdi ne yaptık? Y çarpı a'nın 2 katı neye eşit olmak zorunda? 6y'ye eşit olmak zorunda. Y'ler gider. A değeri kaç gelir? 3 gelir. O zaman soru işareti 3'ün karesi olacaktır. Hemen düzenleyelim. 4x kare artı 4x artı 1 artı y kare artı 6y artı 9. Dikkat edersen 1 artı 9 ne yaptı? 10 yaptı. Yani 10 değerini ben ne yaptım? Parçaladım. Şimdi bu ifadenin 0 olması için buranın 0, buranın 0 olma şartı var. Nedir burası? 2x artı 1'in karesi eşittir 0. Burası nedir? Y artı 3'ün karesi eşittir 0 geldi değerli arkadaşlar. Buradan 2x artı 1 eşittir 0'dan x değeri eksi 1 bölü 2 geldi. Y artı 3 eşittir 0'dan y değerine geldi değerli arkadaşlar. Eksi 3 geldi. Benden ne istiyor? X artı y. Hemen x değeri eksi 1 bölü 2 artı eksi 3 dedik değerli arkadaşım. Eksi 7 bölü 2 elde edilir değerli arkadaşlar sonuç. Evet. Burada da yine dikkat edin, tam kare açılımlardan ne yaptık? Faydalandık. Verilen ifadeyi tam kare açılıma göre düzenledik. Geçtim arkadaşım. Geldik bir başka özdeşliğimiz iki küp toplamı veya farkı özdeşlikler. Bunları aynı zamanda binom mantığında da ne yaptık? Açılım olarak binom açılımında a eksi b'nin ve a artı b'nin küp açılımlarını gördük. Burada şimdi a küp eksi b küp ifadesinin açılımına dikkat ederseniz nasıl açıyorduk? A eksi b ikinci çarpanı, a'nın karesi yani birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Dikkat ederseniz burası eksi ise şuraya eksi olduğunda a eksi b geliyor.
Artı olduğunda ne gelmekte değerli arkadaşlar? A artı B gelmekte. İkinci çarpanda AB'nin önünde işaretler nedir? Zıttır. Bunlara burada ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Bakın şunlar birbiriyle zıt işaretlidirler. Yine A küp eksi B küp ifadesinin pratik anlamdaki açılımı A eksi B'nin küpü artı 3AB eksi AB şeklinde düzenlenebilir. Bunu aklınızda tutabilirsiniz. Tutmak zorunda da değilsiniz. Şimdi sorular içerisinde nasıl çözeceğimiz konusunda 1-2 değerlendirme yapacağız. A küp artı B küp ifadesinde ise yine A artı B'nin küpü artı 3AB artı AB şeklinde ne yapabiliriz? Düzenleyebiliriz. Geldik küp açılıma. A eksi B'nin küpünde A küp eksi 3A kare B artı 3AB kare eksi B küp. Yani dikkat ederseniz B'nin önünde eksi olduğunda B'nin tek kuvvetindeki terimlerin işareti nedir? Eksidir. Bakın burada B'nin kuvveti 1'dir, önündeki işaret eksi. B'nin kuvveti 1'dir, önündeki işaret eksidir. Buna dikkat ediyorsunuz. Yani B'nin tek kuvvetlerinde terimlerin işareti ne olacaktır? Eksi gelecektir. A artı B'nin küp açılımında ise değerli arkadaşlar A küp artı 3A kare B artı 3A B kare artı B küp şeklinde ne yapmakta? Düzenlenmektedir. Burada A artı 2'nin küp açılımını yazarken arkadaşlar hemen verilen ifadeyi yerine yerleştirelim. Dikkat edin. A küp A'nın küpü eksi 3 çarpı A'nın karesi çarpı 2 artı 3 çarpı A çarpı 2'nin karesi eksi 2'nin küpü geldi. Burayı düzenlediğimizde değerli arkadaşlar ne gelir? A küp eksi 6 A kare artı 12 A eksi 8 şeklinde ne yapacağız? A artı 2'nin küp açılımını düzenleyeceğiz. Şimdi ikinci ifadede şöyle diyelim. 2x'in küpü eksi 3 çarpı 2x'in karesi çarpı 1 artı 3 çarpı 2x çarpı 1'in karesi eksi 1'in küpü geldi. Burada hemen ifademizi maviyle düzenlediğimizde ne gelir? 8x küp eksi 6x kare artı 6x eksi 1 şeklinde açılımımızı ne yapmış oluruz? Gerçekleştirmiş oluruz. Peki hemen 8x küp eksi y küp ifadesinin açılımını nasıl yapacağız? Dikkat ediniz. 2x'in küpü, y'nin küpü. Arada ne var? Eksi var. O zaman diyorum ki ifademde 2x eksi y yazdık. Birincinin karesi 4x kare artı diyoruz. Birinci ile ikincinin çarpımı 2xy diyoruz.
artı ikincinin karesi şeklinde ne yaptık? 8x küp eksi y küp ifadesinin açılımını gerçekleştirdik değerli arkadaşlar. Tabii bunlarla ilgili özdeşlikler kısmında değil de çarpanlara ayırma kısmında daha fazla örnek çözerek bu özelliklerimizi biraz daha saatte oturtmaya çalışacağız arkadaşlar. Geçtik. Şimdi benden ne istiyor? X küp artı y küp ifadesini istiyor. Şimdi ben x küp artı y küp ifadesinde çözüm mantığım şu değerli arkadaşlar. X artı y'nin küp açılımı. Hem küp açılımına daha rahat hakim olmak adına yazıyorum. X küp artı 3, x kare y artı 3, x y kare artı y küp dedik. Hemen burada. Dikkat ediniz. Benden şunları istiyor. O zaman şurayı paranteze alıyorum. 3 x y parantezini aldığım zaman x artı y geldi mi? Geldi. X artı y nedir burada? 3'tür. Bakın 3'ün küpü eşittir. X küp artı y küp dedikten sonra 3 çarpı xy 4. X artı y 3 çarpanlarını yazdım ve sonuca gidiyorum. 27 eksi 9 36 x küp artı y küp dedik. Buradan eksi 9 x küp artı y küp gelecektir. Diğer verdiğimiz özelliği kullanarak da sonuca gidebilirsiniz. Ama genelde benim tercihim budur. Burada hem küp açılımı daha rahat hafızamızda kalması adına uygulamada yapmış oluyoruz. Geçtik. A eksi 1 bölü a eşittir 3 ise a küp eksi 1 bölü a küp nedir? Yine a eksi 1 bölü a'nın ne yapıyorum? Küpünü alıyorum. A küp eksi 3 çarpı a kare çarpı 1 bölü a artı 3 a çarpı 1 bölü a kare eksi 1 bölü a küp. Benden ne istiyor kıymetli arkadaşlar? Dikkat edin. A küp eksi 1 bölü a küp istiyor. Şuraya dikkat. Şunlar gider. Şunlar da gider. O zaman şu ifade neydi? 3'tü. 3'ün küpü eşittir diyorum. A küp eksi 1 bölü a küp. Buraya dikkat et. Eksi 3a artı 3 bölü a dedik değerli arkadaşım. Verilen ifadede a eksi 1 bölü a 3'tü. Aşağıyı eksi 3 parantezine aldığımı düşün. Şurayı eksi 3 parantezinde a eksi 1 bölü a olarak yazdık. Neydi bunun değeri değerli arkadaşlar? 3. O zaman 27 a küp eksi 1 bölü a küp 3 çarpı 3 9 eksi 9 geldi. Dolayısıyla buradan 36 eşittir a küp eksi 1 bölü a küp gelecektir. Yani cevabımız 36 olacaktır. Yine nedir? Dikkat ederseniz açılımı bu şekilde uygulayarak bu sorunun çözümünde ne yaptık? Gerçekleştirdik. Geçtim arkadaşım. Ve geldik 3 terimlinin karesi ifadesine. A artı B artı C'nin karesi ifadesinde nedir? A kare artı B kare artı C kare artı iki parantezinde terimlerin ikişer ikişer çarpımları. Yani A çarpı B, A artı C, B artı C. Aşağıda bir başka ifade daha verdim. Burada terimler arasında eksi artı işareti olduğunda niye dikkat edeceğiz? Değerli arkadaşlar, hangi terimin önünde eksi varsa O terimle çarpılan terimlerin önünde ne olacaktır? Eksi olacaktır. Yani A kare, B kare, C karede bir değişim yok. Nedir? 2 A çarpı B eksi olacaktır. Eksi AB olacaktır. A çarpı C dikkat ederseniz işaretler artı olduğu için artı geldi. B çarpı C nedir? İşaret eksi gelecektir. Eksi BC gelecektir. Buna dikkat ediyorsunuz sadece işaret mantığında. Hemen alttaki örneğimize baktığımız zaman M artı N artı K'nın karesi eşittir 8 demiş. Şurada değerli arkadaşlar şu olmayacak. Şu kısım olmayacak. Yani M artı N artı K 8 olacak. M kare artı N kare artı K kare 24 olacak değerli arkadaşlar. MN artı MK artı NK'nın sonucu nedir diye soracaktık aslında. Orada parantez kare demek ki düzenlerken bir küçük hata yapmışız. Orayı düzeltelim lütfen. İfadede M artı N artı K eşittir 8. M kare artı N kare artı K kare 24 ise MN, MK, NK nedir? Ne yapacağız? Hemen değerli arkadaşım M artı N artı K'nın karesini alacağız. Yani 8'in karesi. Ne gelir? Dikkat et. M kare, N kare, K kare 2 parantezinde MN, MK, NK geldi. Burası 64 oldu. Bura 24 artı 2 MN, MK, NK eşittir 64. 24'ü karşıya attığımız zaman ve 2 MN artı MK artı NK değerine gelecektir. 40 gelecektir değerli arkadaşım. Buradan sonuç itibariyle MN artı MK artı NK ifademiz 20'ye eşit gelecektir kıymetli arkadaşlar. Evet, burada dediğim gibi sorunun başlangıcında M artı N artı K eşittir 8 olacak. Karesi yazmışız, oraya dikkat ediyorsunuz. Evet, geçtim. Ve geldik değerli arkadaşlar videomuzun son örneğine. A, B ve C pozitif reel sayı olmak üzere demişiz. A, B, C çarpımı 60, 1 bölü A, 1 bölü B, 1 bölü C, 13 bölü 15, A kare, B kare, C kare 52 ise A, B, C nedir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar rasyonel ifadede bir defa bir payda eşitleyelim şurada. Ne ile eşitleyeceğiz? Burayı BC ile çarpacağız. Burayı AC ile çarpacağız. Burayı da AB ile çarpacağız. Düzenle. BC artı AC artı AB bölü ABC geldi. O da eşittir 13 bölü 15 geldi. Şimdi değerli arkadaşım ABC 60'tı. Şuraya 60 verdiğimizde sadeleştir. 4. Ne gelir? BC, AC, AB 4 çarpı 13'ten 52 geldi. Bunu ne yaptık? Elde etmiş olduk değerli arkadaşlar. Buradan sonra hemen A artı B artı C'nin nesini alıyoruz? Karesini alacağız kıymetli arkadaşlar. Nedir bu? A kare artı B kare artı C kare artı 2 parantezinde AB, AC, BC geldi. Şimdi A kare artı B kare artı C kare neydi? 52 idi. Artı 2 çarpı AB, AC, BC çarpımında 52 geldi. 2 çarpı 52 de buradan geldi değerli arkadaşlar.
Hemen şöyle yukarıdan devam edelim. Dikkat ediniz, A artı B artı C'nin karesi eşittir. 52 çarpı ne gelecektir? 3 gelecektir. 3 çarpı 52 geldi. Bu durumda A artı B artı C her iki tarafın karekökünü aldığımızı düşünelim. 52 nedir? 4 çarpı 13'tür. Şu 4 çarpı 13'tür değerli arkadaşlar. O da 2 kök 39 elde edilir. Cevabımız A, B, C toplamında 2 kök 39'a ne olacaktır? Eşit olacaktır kıymetli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı kanalına abone olmayı ihmal etmeyelim değerli arkadaşlar. Desteklerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Sağlığınıza dikkat edin. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.